Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E S oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra karşınızdayım arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Kabus modunda oynayacağız bu arada arkadaşlar. Başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kabus moduna alalım arkadaşlar. Ee, çok zor olacak bitirmemiz. Evet başladı arkadaşlar. Ee, bir tane çorba buldum ben şimdi arkadaşlar. Uzun zaman sonra E S oynuyoruz. Ee, sanırım başka bir şey yok. Ee, devam edelim arkadaşlar. Ee, çok zor olacak. Krasyo'ya çok hızlı bu modda arkadaşlar geldi. Arkadaşlar ne ara geldin sen buraya ya? Ne ara geldin ya? Daha bir tane çuval buldum ya. Tekrar oyna diyelim ya arkadaşlar. Ne ara nereden geldi arkadaşlar bu ya? Tekrardan başladı arkadaşlar şimdi. E, bari güzel iki tane verdi şu an. Şu an iki tane buldum arkadaşlar. Ee, üç tane oldu, çok güzel, muazzam. Tamam, burada başka bir şey yok zaten. Ee, direkt karşı odaya geçelim. Ee, şu gözü de alalım bu arada arkadaşlar. Ee, evet, e, dört oldu bu arada arkadaşlar. Ee, şu gözü de alalım. Devam edelim arkadaşlar. Orta odaya girdik şu anda. Ee, beş tane oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bu dolabını açtı. Altı tane oldu arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Bir numara buldu arkadaşlar. Hemen şu odaya girelim. Burası çok riskli arkadaşlar. Gözümüzü burada bulduk. Evet, devam edelim. Devam edelim. Geldi. Geldi arkadaşlar. Geldi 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 arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda çok hızlı geliyor bu kabus modunda ya. Çok tırsıyorum arkadaşlar ben bu kabus modunda oynarken arkadaşlar. Çok zor bir şey. Yedi tane oldu bu arada. Bir şey yokmuş. Özü kullanalım bir saniye. En alt katta e, ama yukarı geliyor sanırım ya. Ay geldi arkadaşlar. Geldi arkadaşlar, cidden hemen geldi. Ne ara geliyor arkadaşlar ya. Aniden üst katta ışınlanıyor gibi arkadaşlar. Işınlanıyor gibi resmen ya. Ne kadar hızlı ya. Olamaz ya. Dur. Umarım burada değildir. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Hızım da yok ama ben niye böyle bir şey bir şey yaptım arkadaşlar. Bir anda geldi geldi arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle buraları açalım. Ee, bir tane verdi ya. Buradan bir tane verdi. Direkt karşı odaya geçelim. Gözü alalım. Ah geliyor geliyor geliyor. Çabuk gel. Unuttum arkadaşlar. Son saniyede ya arkadaşlar. Sen ne ara geliyorsun ya buraya ya arkadaşlar, ben çok geriliyorum. Sen ne ara geliyorsun buraya ya? Neyse. Şu an burada olduğunu düşünmüyorum. Direkt buraya geçeyim arkadaşlar. Ee, piyano. Piyano çalalım biraz arkadaşlar. Üç tane oldu arkadaşlar. Üç tane bulduk şu an. Ee, numara bulduk. Dört oldu. Hadi bir tane daha veriyor. Ve olmadı. Şu küreyi çevirelim. Oraya gireyim. Direkt girelim. Ee, bir tane burada bulduk. Göz bulduk. Çok süper süper süper. Ee, nerede bu? Olduğumuz yerde arkadaşlar. Olduğumuz yerde. E, alt atla iniyor. Ben üst atla inerim. Üst atla inerim de göz, gözü almam lazım. Hemen bu odaya geçelim. Ama üst atla inemeyeceğim muhtemelen şu an. Bu odayı lootlayana kadar o üst atla inerse ben de alt atla inerim arkadaşlar. Sanırım şu anda burada.
Ee, bir tane buradan çıktı. Burada şu anda arkadaşlar bekleyelim. Az sonra gözümüzü kullanalım ve nerede olduğuna bakıp ona göre ilerleyelim. Arkadaşlar yedi tane bulduk şu anda. Ee, bakalım neredeymiş. Üst atla arkadaşlar, ben alt atla koşayım. Alt atla koşayım, alt atla koşayım. Alt atla koşayım, göz buldum. Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Ee, çabuk çabuk. Çabuk. Çabuk, hayır hayır, gir oraya, gir oraya, gir oraya. Çok güzel. Çok güzel oraya girdi arkadaşlar. Yani ne yapalım arkadaşlar, dokuz tane oldu toplamda. Ee, başka göz falan yok değil mi burada? Yok. Tamam, dokuz tane oldu şu anda arkadaşlar. Ee, ama oynarken şu anda tırsıyorum, onların dışına çıkmaya tırsıyorum arkadaşlar. Ee, neyse devam edelim diyeyim de umarım gelmez yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan nasıl ayrılacağım ya? Hız, hızın olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ah geliyor. Geliyor geliyor, çabuk gir çabuk gir. Heh. Oraya girdi arkadaşlar, e, bekleyelim. Evet şu anda nerede olduğuna bakalım arkadaşlar. E, ön üst orada ne ara çıktı ya arkadaşlar. Bu beni hemen yakalar ya. Bu kabus modunda oynamak ne bileyim arkadaşlar yani. Geliyor arkadaşlar sanırım. Sanırım geliyor. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Ee, şu çabuk çabuk almam lazım. Şunu da alayım arkadaşlar ama ben ne yapacağım şu an? Çok korkuyorum arkadaşlar. Geliyor. Geliyor, nereden geliyor? Geliyor, oraya gir. Oraya gir, oraya gir. Oraya gir arkadaşlar. Çok korkuyorum arkadaşlar. Çok hızlı ilerliyor çünkü arkadaşlar ya. Şu an üst atla gittiğini tahmin ederek arkadaşlar ilerleyeyim buralarda. Ee, çünkü hemen gelmez diye düşünüyorum. Şuralara bakamamıştım oradan sanırım. Geliyor arkadaşlar, sanırım geliyor geliyor. Geliyor arkadaşlar. Gelme gelme ya arkadaşlar. Ya alanı arkadaşlar on bir tane bulabildik sanırım. Umarım bu sefer bitirebiliriz ama çok zor arkadaşlar. Çok hızlı ilerliyor arkadaşlar cidden. Bu modda bitireni tebrik ediyorum arkadaşlar, bitirebilen varsa bir tane verdim ona. Gözümüzü aldık arkadaşlar, burada göz aldık bir tane buraya geldi sanırım hemen. Bir tane daha torba buldu. Ee, başka torba bulamadık maalesef. O da burada sanırım sesi geliyor arkadaşlar. Ee, tabaklar falan sallanıyor arkadaşlar bu arada. Bir tane numara buldu arkadaşlar. Ee, bir tane daha numara buldu arkadaşlar. Ee, devam edelim. Bir tane daha torba buldu. Üç tane oldu az arkadaşlar. Arkadaşlar oralara bak, üç tane verdi ya. Neyse bir göz dört oldu. Dört oldu, tamam devam. Aha bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, çok güzel. Devam edelim. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Geldi geldi geldi. Oraya saklandım arkadaşlar, yoksa yakalanmıştım. O burada değil umarım arkadaşlar, gitmiştir şimdiye kadar. Çok hızlı çünkü arkadaşlar. E, bu çok büyük bir bizim için dezavantaj. Eee ne yapalım, bir tane daha buldum arkadaşlar. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Yedi tane oldu arkadaşlar. Ee, hep bu atla zaten yedi tane veriyor sanırsam ya. Burada değil değil mi? Göz, gözle nerede olduğuna bakayım arkadaşlar. En alt katta ben en üst iniyorum. En üst bir daha güvenli ama arkamızdan gelirse yakalandı. Bir tane daha. Göz çabuk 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 çabuk. Arkamdan gelirse yakalanmama ihtimalim yok. Çok hızlı çok hızlı.
Bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel. Ee, dokuz tane oldu şu an. Burada ışınlanma şeyi var. Yok, yan odadaydı sanırım. Yan odada ışınlanma şeyi. on tane oldu ama ben üst atla lootlamadan, üst attaki torbalar toplamadan ışınlanmam arkadaşlar. Umarım burada çok verir diyeceğim de hiçbir şey yok ya. Göz bile yok ya. Nerede olduğuna bakayım arkadaşlar. Ee, buraya geliyor. Ben katiyen kesinlikle dışarı çıkmam. Burada bekleyeyim. Bu oda arkadaşlar korkunç ya. Çok korkunç arkadaşlar bu oda ya. Burası ne ya böyle? Neyse. Nerede şu an en alt katta arkadaşlar, ne kadar hızlı bu ya. Ben daha bu kat olduğunu düşünüyorum. Geliyor. Şimşek çaktı arkadaşlar, geliyor. on bir tane oldu ama geliyor sanırım. Sanırım geliyor arkadaşlar. Şuraya geç. Göz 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 al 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 göz al. Buranın şifresini bulamadık arkadaşlar. Belki bu katla tamamlayabiliriz. Ee, bir tane daha olsa testereyi de buldu arkadaşlar, çok iyi. on üç tane oldu. Ee, sanırım bu burada arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar şifresini buldum şeyin arkadaşlar. Ee, çok iyi bu arada. Anahtar çok güzel, çok güzel. on beş tane oldu. Umarım bitireceğiz arkadaşlar ya. Umarım arkadaşlar. En alt katta. Buradan çıkalım, buradan çıkalım. Bu odada bir tane olur, umarım bir tane var. Karşı odaya geç. Göz buldum bir tane daha. Bu arada arkadaşlar burada ürkütücü şişe diyor da. Bu Charlie modunda işe yarıyor bu şişeler arkadaşlar. Hani Charlie modu var ya, bir tane daha bunu. Charlie modunda bu şişeler gerçekten çok işe yarıyor. Bu arada alt kata gitmem lazım. Bir bakayım nerede bu? Ya en üst katta hemen hemen buradan geçti az önce arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Umarım bitireceğiz arkadaşlar. Yani çok üzülürüm. Ee, buraya kadar gelip bitiremezsem. Geldi! Arkadaşlar geldi ya. Ne ya sen çok hızlı ilerliyorsun. Şimdi alt katta ışınlanması lazımdı. İşine gelince ışınlanıyor, işine gelmeyince bekliyor mu? Ne yapmıyor? Yavaş mı gidiyor arkadaşlar ya? Bitiremedik arkadaşlar ya. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna gelelim. Bitiremedik arkadaşlar, çok zordu kabus modunda oynadığımız için. Bitiremedik, çok hızlıydı arkadaşlar. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Hangi oyunların videosunu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bu video bu kadardı. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.